Değerli arkadaşlar merhabalar. Arık Akademi Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir çalışmayla sizlerle birlikte oluyoruz. Bu dersimizde yedinci sınıf Sosyal Bilgiler ikinci dönem birinci yazılı için hazırlamış olduğumuz üç çalışmanın ikincisiyle birlikteyiz. üç çalışmayla sizleri yazılıya hazırlıyoruz. Ee, yazılıya girmeden bu üç çalışmayı izleyerek, sorulara bakarak, çözümleri inceleyerek girerseniz e, yüz alacağınız inancındayım. Evet, dilerseniz arkadaşlar sorularımızı görmeye ve çözmeye başlayalım. Yeni sınav sisteminde artık açık uçlu sorular karşımıza çıkıyor. Biz de o yönde, o formatta sorular hazırladık ve onların çözümlerini sizlerle paylaşacağız. Hem soruları da inceleyeceğiz. Dilerseniz zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Kalemimizi de alalım. Evet. Şimdi birinci sorumuz diyor ki yazının icat edilmesi nasıl olmuştur? Açıklayınız. Şimdi yazı milattan önce Sümerler tarafından e, kullanılmıştı, bulunmuştu. Nasıl olmuştu? Sümerler'de zigurat adı verilen tapınaklar vardı ve o dönemde tarımla uğraşan çiftçiler ürünlerini ziguratın alt katlarına depoluyorlardı ve çiftçiler e, ürünlerini getirdiklerinde çuvalların birbirine karışmaması için o çuvallara şekiller koymuşlardır. Ve bu sayede çiftçilerin çuvalları birbirine karışmamıştır. Yani Sümerlerin yazıyı bulması o çuvallara koyulan şekiller sayesinde olmuştur. Onu geliştirmişlerdir, ilerletmişlerdir ve Sümerler bu şekilde <clears throat> çivi yazısını ortaya koymuştur. Ve birçok buluşun temelini oluşturmuştur diyebiliriz. <clears throat> Böyle bir soru karşımıza çıktığında şu şekilde yazabiliriz. Sümerler'de Zigurat adı verilen tapınaklara çiftçiler ürünlerini depolamak için geldiklerinde çuvallara işaret koymuşlardır. Birbiriyle karışmaması için çuvallara koyulan işaretler yazının ortaya çıkmasına neden olmuştur. Bu şekilde bir cevap verebiliriz arkadaşlar böyle bir soru ile karşılaşırsak. Evet, geldik ikinci soruya. Orta Çağ Avrupa'sının bilimsel olarak karanlık çağ olarak ifade edilmesinin nedenini açıklayınız. Şimdi Orta Çağ'da arkadaşlar hakim olan güç kiliseydi ve kilisenin uygulamış olduğu bir düşünce sistemi vardı. Skolastik düşünce. Skolastik düşünce dar kalıplı, baskıcı bir düşünce anlayışıydı. Özgür düşünce, yani düşünce hürriyeti yoktu. E, bilim insanları özgür düşünemiyor, bilimsel çalışmalar yapamıyor, eleştiri yapamıyordu. Değişime ve gelişime kapalı bir durumdu. Bundan dolayı da karanlık çağ olarak ifade ediliyor Avrupa için bu dönem. Böyle bir soru karşımıza çıktığında bu anlattıklarımızı toparlarsak şöyle bir cevap yazabiliriz.
Orta Çağ Avrupa'sında kilisenin etkisiyle oluşan baskıcı dar kalıplı baskıcı düşünce hakimdi. Bundan dolayı bilim gelişmemiş, bilim insanları cezalandırılmıştır. Bundan dolayı da bu dönem karanlık çağ olarak ifade edilmiştir. Yani kısaca özetleyecek olursak tekrardan Orta Çağ Avrupa'sında kilisenin hakimiyetinde skolastik düşünce yaygındı. Baskıcı, dar kalıplı düşünce anlayışı, düşünce ifade özgürlüğü yoktu. Bundan dolayı da bilim gelişmemiştir. Biz bu döneme karanlık çağ olarak ne yapıyoruz? Bir isim veriyoruz. Evet, geldik şimdi değerli arkadaşlar <clears throat> üçüncü soru. <clears throat> Avrupa'da yaşanan hangi olaylarla skolastik düşünce yıkılmış, bilimsel gelişmelerin önü açılmıştır? Yani Avrupa karanlık bir devir yaşamış, Orta Çağ Avrupa'sı. Ama günümüzde baktığımızda Avrupa hem siyasi hem ekonomik hem de bilimsel anlamda çok ileri bir düzeyde. Peki nasıl çıkmış o karanlık dönemden de günümüzdeki seviyeye gelmiş? Bunda hangi olayların etkisi olmuş? Şimdi onları söyleyeceğiz. Bunların biri coğrafi keşifler arkadaşlar. Hem Avrupa zenginleşmiştir hem de dünyada yeni yerler keşfetmişler, yeni yerler bulmuşlardır. Bilimsel çalışmalar da yapılmıştır. Dünyanın yuvarlak olduğu ispatlanmıştır. Rönesans yine bilim, sanat ve edebiyat alanında önemli bir gelişmedir. Avrupa'nın uyanışında yeniden doğuş anlamına gelir Avrupa için hatta. Reform ile kilisenin hakimiyeti etkinliği kırılmıştır ee, ve skolastik düşünce de zayıflamıştır. Aydınlanma çağı deney ve gözleme dayalı önemli gelişmeleri yaşandığı bir dönem. Fransız İhtilali ile insan hak ve özgürlüklerine dayalı e, yeni kanunlar, yeni kararlar alınıyor. Bu da Avrupa'nın gelişmesinde etken oluyor e, Fransız İhtilali de diyebiliriz. Evet, demek ki skolastik düşüncenin yıkılıp Avrupa'da bilimin gelişmesinde coğrafi keşifler, Rönesans, Reform, Aydınlanma Çağı ve Fransız İhtilali etkili olmuştur diyoruz. Evet arkadaşlar, dördüncü soru. Sosyoloji ve tarih felsefesinin kurucusu olarak kabul edilen Mukaddime adlı eserin sahibi Türk İslam bilgini kimdir? Evet arkadaşlar, Mukaddime derse zaten İbni Haldun aklımıza gelecek. Sosyoloji ve tarih felsefesinin de aynı zamanda kurucusudur diyoruz İbni Haldun için. En önemli eseri Mukaddime'dir. Cevabımız İbni Haldun. Evet, bu da yine Türk İslam bilginleriyle ilgili önemli bir soru. Robotik çalışma alanında ve hassas terazinin yapımında ön plana çıkmış Türk İslam bilginleri kimlerdir? Sırayla yazınız. Burada iki soru mevcut arkadaşlar. Robotik çalışma alanında diyor ve hassas terazinin yapımında diyor. Robotik çalışma alanında ve hassas terazinin yapımında arkadaşlar sırayla söyleyecek olursak Cezeri ve Hazini. Robotik çalışma derse Cezeri, hassas terazi derse Hazini arkadaşlar. Beşinci sorumuzun doğru cevabı Cezeri, Hazini olacak sırayla.
Evet, geldik altıncı soruya. Teleskobu kullanarak gezegen ve yıldızları incelemiştir. Gezegenlerin güneş çevresinde hareket ettiğini söyleyen ve dünyanın yuvarlaklığını ortaya koyan, bu fikrinden dolayı Engizisyon mahkemesinde yargılanan bilim insanı Avrupa'da arkadaşlar kimdir? Galileo'dur. Evet, Galileo düşüncelerinden dolayı, fikirlerinden dolayı, bilimsel çalışma yapmak istediğinden dolayı dönemin Orta Çağ Avrupa'sında baskıcı dar kalıpçı, dar kalıplı düşüncenin hakim olduğu kilise döneminde, düşüncenin yaygın olduğu dönemde cezalandırılmıştır bu fikrinden dolayı. O kişi Galileo'dur. Evet, geldik yedinci soru. Orta Çağ Avrupa'sında yaygın olan toprak yönetim sistemine ne ad verilmektedir? Evet arkadaşlar, bunun cevabı derebeylik ya da feodalite olacak. Orta Çağ Avrupa'sında yaygın olan toprak yönetim sistemine ne deniliyormuş? Derebeylik ya da feodalite adı verilmektedir arkadaşlar. Kısaca toprak ağalığı sistemi de diyebiliriz derebeylik ve feodalite için. Çünkü derebeyleri şatolarda yaşamışlardır. Ee, köylüleri veya işte o dönemdeki halkları da işçi olarak, çiftçi olarak çalıştırmışlardır. sekiz. Osmanlı'da toprak yönetim sistemine ne ad verilir? Bu sistemle ilgili bildiklerinizi yazınız. <clears throat> Şimdi değerli arkadaşlar, Osmanlı'da toprağın sahibi yine devletti. Osmanlı'da uygulanan toprak yönetim sistemine tımar sistemi deniliyor, deniliyor. Bununla ilgili bildiklerimizi yazacak olursak, Osmanlı Devleti'nde toprağın sahibi devletti. Bunu söyledik. Halk ise ne yapıyordu? Toprağın kiracısı yani işleticisiydi. Toprak gelirleriyle halk hem ihtiyaçlarını gideriyordu hem de devlete vergi veriyordu, katkı sunuyor. Ayrıca bir de ordu sistemi vardı. Tımarlı sipahi. Onlar yetiştiriliyor, besleniyordu. Savaş zamanında orduya katılan bu askerler barış döneminde de bulundukları yerlerin güvenliğinden sorumluydu. Yani Osmanlı Devleti için toprak yönetim sistemi o dönem için olumlu, faydalı işlere vesile oluyordu. sekizinci soru için böyle bir şey yazabiliriz. Geldik dokuzuncu soru. Cumhuriyet'in ilk yıllarında çiftçiyi rahatlatmak, tarımı geliştirmek için hangi yenilik yapılmıştır? Tabii ki arkadaşlar aşar vergisi kaldırılmıştır. Aşar vergisi çiftçi üzerinde ağır bir yük oluşturuyordu. Zaten ülke, ülke Kurtuluş Savaşı'ndan yeni çıkmıştı. Ülkede tarımın gelişmesi gerekiyordu ve çiftçinin rahatlatılması gerekiyordu. O yüzden çiftçiden alınan aşar vergisi kaldırılmıştır. Evet, geldik onuncu soru. Ülkemizde tarımı destekleyen kurum ve kuruluşlar nelerdir? bir. Orman ve Tarım Bakanlığı. Ee, ülkemizde Tarım ve Tarımı Orman Bakanlığı ne yapar? Tarımı destekleyen kurum ve kuruluşlar arasında yer alır. GAP İdaresi Başkanlığı özellikle Güneydoğu Anadolu'da e, sulama projesidir ve o bölgede suya ihtiyacı olan ürünlerin yetiştirilmesinde çok büyük etkisi olmuştur. Ziraat Bankası yine verdiği kredilerle ön plana çıkmaktadır tarımın gelişmesi için. Devlet Su İşleri yine sulama işleriyle sorumludur.
Toprak Mahsulleri Ofisi yine arkadaşlar e, ülkemize tarımı destekleyen önemli bir kuruluştur diyoruz. Evet, ülkemize tarımı destekleyen kurum ve kuruluşlar nelerdir dersek Tarım ve Orman Bakanlığı, G A B İdaresi Başkanlığı, Ziraat Bankası, Devlet Su İşleri, Toprak Mahsulleri Ofisi. Evet, çalışmamızı burada tamamlıyoruz. Sıra sizde sorusuyla dersimizi bitireceğiz. Cihan Numa adlı eser hangi Türk İslam bilginine aittir arkadaşlar? Cihan Numa hangi Türk İslam bilginin eseridir? Buradaki şekliyle okuyacak olursak Cihan Numa hangi Türk İslam bilginin eseridir? E, bu sorunun cevabını yorum bölümüne yazabilirsiniz arkadaşlar. E, üçüncü dersimizde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.